الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettikleri gibi İmam Hatiplerde mücadeleyi, sabrı, dirayeti, cesareti, güzel ahlakı, dayanışmayı sadece varlıkta değil, yoklukta da ekmeğini muhtaçlarla paylaşmayı öğrenecek olan, hepsinden önemlisi İmam Hatip okullarında hayat karşısında soylu bir duruş sahibi olmayı idrak edecek bir neslin yetişmesine vesile olmak için gece gündüz demeden çok büyük emekler sarf ederek 7 bölgeye 7 İmam Hatip okulu açan Hanefi Maççek Başkanıma meslektaşlarım, velilerim ve öğrencilerim adına çok teşekkür ediyorum.
12 Şubat Belediyesi olarak bizim fiziki çalışmalarımızın yanında ondan çok daha önem verdiğimiz, öncelediğimiz eğitim çalışmalarıdır. Bu bağlamda biraz önce müdür arkadaşımızın ifade ettiği gibi bu bölgede 4 tane okul yaptık. Bir tanesini Dönüklü'de yaptık. Bir tanesi daha batıda Döngele'de yaptık. Bir tanesini Fatmalı Önsen Kurtlar bölgemizi kapsayacak şekilde burada yaptık. Bunların, bu ortaokulların lisede okuyabilmeleri için de Kale mahallemizde bir de Anadolu İmam Hatip Lisesi yaptık. Yanlarında gayet tabii ki yurtlarıyla beraber. Sayın Cumhurbaşkanımız da diyor ya, en önemli noktaya geldik diye. Fiziki çalışmaları yaparsınız ama bu ülkenin geleceği olan, bizim geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitim ve kültür hayatına yapacağımız katkı, değer, yatırım her türlü değerin üstündedir. İşin doğrusu bu noktada da biraz geç kalmışızdır. Maalesef. Ama o geç kaldığımız zamanı yapacağımız bu kabil tesislerle inşallah telafi edeceğiz. Biz 12 Şubat Belediyesi olarak her sene devletimiz biliyorsunuz kitapları veriyor.
Kitaplar devletimizden, kırtasiye çantaları belediyemizden projesi kapsamında her sene 10-12 bin tane kırtasiye çantaları dağıtıyoruz. Bu sene de dağıttık. Yeni başlayacak çocuklarımıza okullarımızda. Bir başka eğitim çalışmamız Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor projesi kapsamında ki bu projemiz kapsamında Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından ödül alır. Her sene 70 ila 80 bin kitap alırız. O kitapları beşli setler halinde bütün okullarımıza, yani sadece 12 Şubat'taki okullarımıza değil, bütün ilimizdeki okullara beşli setler halinde dağıtırız. İlkokul 2'den itibaren. Sonra Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber bu çocuklarımız bu kitapları ne kadar okudu, ne kadar anladı diye küçük bir sınav yaparız. Bu sene o sınavlara 72 bin öğrencimiz katıldı. O 72 bin öğrencimizin içerisinde 130'un üzerinde çocuğumuz bütün soruları tam olarak yaptı. Onları hediyelendirdik ve motive etmeye çalıştık. Bir başka çalışmamız sosyal etkinlik merkezlerimizde özellikle dar gelirli ailelerimizin çocukları için başlattığımız, geçen sene başlattığımız, bu sene devam ettiğimiz, önümüzdeki yıllarda da devam ettireceğimiz üniversite hazırlık kurslarımız. Bu sene 2400 öğrencimiz vardı. Bu 2400 öğrencimizdeki üniversiteyi kazanma başarımız %80 oldu, 83 oldu maşallah. Bunların %83'ün rakamlarla söyleyecek olursak 60 tanesi Türkiye'de ilk 20 bine girdi. Bu demektir ki bu çocuklar eğer tercih etmişlerse hepsi tıp fakültelerine girecek demektir. İşte bunun yanında 3 tane üniversite yurdu yaptık. Bakın eskiden buralar belediyeydi. Kurtlar Mahallemiz köydü, şimdi mahalle oldu ama Önsen Mahallemiz belediyelikti. Buralarda 65 tane daha önce köy olan, şimdi mahalle statüsünde olan yerlerimizde 65 tane kültür evi yaptık. Merkezde 7 tane bilgi kültür evi yaptık. Her yaz o kültür evlerimizdeki yaz programlarında çocuklarımıza Kur'an'dan, siyerden tutun da musikiye kadar, resimlere kadar her türlü çalışmayı 2 ay onlara tahsis ettik. Dolayısıyla ülkemizin geleceği olan çocuklar için 12 Şubat Belediyesi olarak Mümkün mertebe, çünkü bu çocukların gelecekte çoğaltan katsayısı, bu ülkeye katma değer yaratacak katsayısı her şeyin üstünde olacak. Bu ülkenin nitelikli, iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Öyleyse belediyeler olarak biz de elimizi taşın altına koymamız lazım. Bunları yaptık Allah'a şükür. Bunlara da devam edeceğiz. Değerli hanımefendiler, kız oğlan ayrımı yok, çocukları okutacağız. Değil mi? Okutacağız değil mi inşallah? Okutacağız. Biz de elimizden geldiği kadar çocuklarımızın okuması için bu okulları yapmaya devam edeceğiz inşallah. Bakın bu okulumuz yurdu ile beraber yaklaşık 4 dönüm civarında kapalı alanı olan bir okulumuz. İçinde 120 kişilik salonu, laboratuvarları, yurdumuzun yemekhanesi, 19 tane yatak odası, her şeyi var. Bize kalacak olan bu yeni nesil inşallah. Bütün Milli Eğitim camiamıza, bütün Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olsun diyorum.
Bir eğitim kurumumuzun resmi açılışında bulunmuş olmanın mutluluğunu bizimle paylaştığınız için eğitim camiası adına şükranlarımızı arz ediyorum. Biz mutluyuz. Eğitim adına kim bir çivi çakarsa hep minnettarız. Belediye başkanımız sağ olsunlar. İlçemizin sınırları içerisinde, sınırları dışarısında her türlü çalışmaya yakından destek veriyorlar. Biraz önce kendisi yapmış olduğu çalışmalarla ilgili, bize vermiş olduğu çalışmalarla ilgili paylaşımlarda bulundu. Biz bunlardan dolayı minnettarız.
Okulumuzun bu yöredeki çocuklarımıza hizmet etmesi açısından, yeni nesillerin yetiştirilmesi açısından bu açılan okulu çok kıymetli bulduk. Başkanımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Hanifi Başkanımızın özellikle eğitime verdiği desteği gerek açtığı eğitim kurumlarıyla gerek sosyal merkezlerle biz bunu biliyoruz. Eğitim keza tek taraflı devletin işi değil. Yani eğitim sivil toplumuyla, yerel yönetimiyle, devletiyle, halkıyla bir bütün halinde tamamlanacak bir olay, olgu. Bunun için eğitime hepimizin destek vermesi kanaatindeyim. Biz de gerek milletvekilleri olarak, gerek yöneticilerimiz olarak Kahramanmaraş'ımızda milli eğitim konusunda, eğitim konusunda elimizden gelen çabayı sarf etmekteyiz. Eğitimin iyileşmesi noktasında özellikle Ankara düzeyinde çabalarımız devam etmekte.
Niceliğiyle beraber inşallah bu eğitim kurumlarımızın niteliğini de artıracağız. Artırmak için her türlü çabamızı sürdürüyoruz. Yeniden Hanefi Bey Başkanımızı ve bu okullarımıza emek veren herkesi tebrik ediyor. Okulumuzun hayırlı olmasını diliyor.
Buradan ülkemize, ilimize nice değerli elemanlar, geleceğimizi güvenle teslim edeceğimiz nesiller yetişmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Biz yılda 12 Şubat ilçesinden yaklaşık 6-7 bin öğrenciyi mezun ediyoruz. Ama birinci sınıfa 10-12 bin civarında öğrenci alıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Yılda bizim yaklaşık 4 bin öğrenci artışımız oluyor. Ki şu anda 100 binin üzerinde öğrenciye sahip olan bir ilçeyiz. Sağ olsun devletimiz eğitim yatırımlarının en büyük kısmını, en önemli kısmını Kahramanmaraş'ımıza, 12 Şubat'ımıza yönlendirmiş. Ama az önce milletvekilimizin de ifade ettiği gibi eğitim sadece bir kişiye ait olan bir şey değil. Hepimizin çocuğu var, hepimizin öğrencisi var. Hep beraber sahip çıkmamız gereken bir şey. Ben bir son mesajla konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Sayın Başkanım, durmak yok, okul yapmaya devam diyorum. Ben okulumuzun hayırlı olması dileğiyle okulun yapımında emeği geçen ve eğitim öğretiminde inşallah güzel öğrencilerin yetişmesine vesile olacak herkese tek tek teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
12 Şubat Belediyesi yatırımlara verdiği önemi bir kez daha göstermiş oldu. Bugün Kurtlar Mahallesi'nde okul açılışını yaptınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, eğitime hizmet geleceğe hizmettir. 12 Şubat Belediye'miz de uzun süredir bu hizmetleri yapıyor aslında. Geçen yıl da açılış yaptığımız okullar vardı. Ilıca'da yaptık. Döngele'de yaptık. İşte bu sene burada yapıyoruz. Evet, belediyecilik başka hizmetler yapmak güzel. Vatandaşımızın memnuniyetini artırıyor ama eğitime yatırım yapmak geleceğe yatırım yapmaktır. Bu anlamıyla çok önemli. Böyle de imkanları sınırlı yerlerde bunun yapılması daha anlamlı. Belediye başkanımızı tebrik ediyorum.
Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz. Az önce konuştuk. Başkanımız 5 tane İmam Hatip Ortaokulu yapmış ve buradan mezun olan kardeşlerimizin liseye devam edebilmesi için bir de lise yapmış. Yani 2014-2019 yılları arasında Kahramanmaraş'ımıza, bu bölgeye 6 tane okul kazandırmış. Bu çok kıymetli. Biliyorsunuz Türkiye'nin 2023-2071 vizyonlarına ulaşması için iyi, donanımlı yetişmiş gençlere ihtiyacımız var. Bunun için geç kalmış da olsak önümüzdeki yıllarda eğitimli nesillerin ülkeye hizmet edebilmesi için eğitim yatırımlarımızın artarak devam etmesi lazım.
Bu konudaki çabasından dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle yöre halkına ve ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii Erenler İmam Hatip Ortaokulu. Buradaki biraz önce yavrularımızı gördük. Hem ilkokul var burada hem ortaokul var. Geleceğimizin teminatı diyoruz. Bu saf güzel duygular inşallah buradaki öğretmenlerimizin eğitim ve öğretimi sayesinde vatanımıza, milletimize faydalı birer evlat olacak. Bunda da emeği geçen herkes ileride bundan hak sahibi olacak. Biz de belki burayı açılış yapmakla, sizler ekranlara taşımakla bizler de bu güzellikten bir pay sahibi olacağız diyorum. Hizmetlerin devamını diliyorum.
12 Şubat Belediye'mizin yaptırdığı Erenler Ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu'nu ziyaret ediyoruz. Sınıfları ziyaret ediyoruz. Öğrencilerimizin gözündeki heyecanla sizle birlikte biz de ortak oluyoruz. Gerçekten çok keyifliler. Belediye başkanımıza bu okuldan ötürü teşekkür ederiz. Öğrencilerimizin de her biri öğretmen olmak isteyen var, polis olmak isteyen var, mühendis olmak isteyen var, doktor olmak isteyen var. Onların gözündeki bu ışıltı bizim de aslında geleceğe yönelik inşallah nesillerimizden çok büyük bir bizde bir beklenti oluşturdu. Onların heyecanı bize de bir heyecan kattı.
Çok güzel bir okul burası.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Adın ne?
Yeliz.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5B.
Başkanımıza teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim bu okulu yaptırdığı için.
Evet, yeni geldiler. Çiçeği burnunda öğretmenim.